Ben üç günlük Kopenhag seyahatimin sonuna geldim. Bu videoda sizinle Kopenhag'da havalimanından şehir merkezine nasıl gelinir, aynı zamanda bir otel tavsiyesi, bir de birkaç mekan tavsiyesi paylaşacağım. Öncelikle havalimanından şehir merkezine gelmek inanılmaz kolay. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve varsa sorularınız yorum yapmayı unutmayın. Havalimanından şehir merkezine metro ile giderken ilk önce havalimanına tabii bavullarınızı aldıktan sonra, çıktıktan sonra metro ibarelerini takip edin. Sonra arkamda görmüş olduğunuz bu yere geleceksiniz. İki tane platform var ama sizi şaşırtmasın. Çünkü bu M ikinin son durağı olduğu için iki tarafta aynı metro. O yüzden hangi tarafa metro geldiyse ona binip M iki ile şehir merkezine doğru gidebilirsiniz. Ben şimdi İstanbul'a dönüyorum ama havalimanına geldiğim zaman ben metro biletimi nereden almıştım onu göstereyim. Hemen çıkış yaptığımız yerin karşısında böyle bir sürü kırmızı otomatlar var. Bunlardan metro ve tren biletlerinizi alabilirsiniz. Şimdi Atelier September'a geldim. Buradaki kahvaltı tabağımı göstermek istiyorum size.
Buraya gelen çoğu kişinin sipariş ettiği morning plate, yani sabah tabağından bahsetmek istiyorum size. Taze bir ekşi maya ekmeği vardı. Komte peyniri yanında geldi. Haşlanmış yumurta, reçel ama benim için tabağın yıldızı çırpılmış bu tereyağı oldu. Bunu nereden alabilirim diye sorduğum zaman bunu burada biz yapıyoruz dediler. Kahvaltı tabağında olmayan kahveyi de yanında sipariş edebiliyorsunuz. Ben tereyağından çok azıcık daha rica ettim. Sağ olsunlar, kırmadılar, verdiler. Şahane bir yerde, tavsiye ederim.
Hemen arkamda kaldığım otelin binası var. Karşısında da Gasoline Grill isimli bir hamburgerci var. Çok önerdiler burayı. Uzaktan baktığım zaman bu kadar küçük benzinci mi olur dedim. Gerçekten benzinciye benziyor. Bir gidelim deneyelim bakalım. Bu arada ben burası sadece hamburgerci zannediyordum. Benzinci dekor zannediyordum. Benzinci olarak da çalışıyormuş. Çok ilginç. Hatta elektrikli araç şarj istasyonu bile yapmışlar. Burası bu Gasoline Grill'lerin ilk şubesiymiş. Plakaya da şey yazmışlar. Buranın tarihini falan yazmışlar, göstereyim. Diğer şubeler böyle benzinci içinde değilmiş ama adı Gasoline Grill. Şu hemen karşı tarafta benim kaldığım otel bu arada, Wake Up. Border Grade diye bir semtte kalıyorum. O buradaki şubesi. Evet. Bu arada tabii bu soğukta iç mekanda otursak daha iyi olurdu ama öyle bir mekanları da yokmuş.
Bu arada şu sos da yanında ekstra olarak satılıyor. Farklı homemade sosları var. on kron verdim bunlara da. Evet, mideyi doldurduk, ayrılıyoruz. İlk önce patatesten başlayayım. Pek fazla bir e, özelliği yoktu açıkçası ama tabii hamburgerin yanında güzel bir eşlikçi oldu. Normalde kola içmem bu arada ama bir de kola da içesim geldi nedense. Hamburgere değineyim. İlk ısırıkta çakı gibi geldi tabii ki de. Çok güzeldi. Hatta ikinciyi de yemeyi düşünüyordum. İlk başta sanki porsiyonu küçük gibi geldi ama bayağı da doyurucu oldu. Tavsiye ederim bu arada. Hayatımda yediğim en iyi hamburger diyemem ama güzel bir hamburgerdi.
Evet, şimdi bir de kaldığımız oteli değerlendirelim. Dışarıdaydım, bir kahve aldım. Hadi gelin içeri girelim ve size göstereyim oteli. Öncelikle otel konum itibariyle çok merkezi bir yerde. Ben sadece Galatasaray maçına giderken, yani Parken Stadyumuna giderken metro kullandım. Onun haricinde her yere yürüyerek gittim. Eğer metro kullanmanız gerekirse de zaten metroya sadece bir yüz metre falan yürümeniz gerekiyor. İçeri girdikten sonra sizi böyle bir resepsiyon alanı karşılıyor. Ama gelin öncelikle bir kahvaltıyı alacağınız yere gidelim. Bu arada konaklamalarda kahvaltı hariç dahil farklı opsiyonları var. Ben dışarıda farklı kahvaltı tavsiyeleri olduğu için otelde kahvaltı almadım. Self check-in alanları da mevcut. İsterseniz hiç resepsiyona gitmeden burada check-in'inizi kendiniz bu saatler aralığında yapabilirsiniz. Bu arada check-out saatinin on bir olduğunu ama otele check-out yapacağım gün on ikide çıkabilir miyim ricamı kırmadıkları için de ayrıca tabii teşekkür ederim. Bu arada ben oteldeyken iki kere toplantıya katılmak zorunda kaldım. İnternetleri üç yüz seksen megabit çekiyordu. Hiçbir e, hız sorunu, bağlanma sorunu yaşamadım. Hem odamda hem de burada çok hızlı bir internet vardı. Lakin pek fazla priz yoktu. O da oldukça küçük. Ben aynı zamanda odanın, e, otelin en ucuz odalarından bir tanesini almadım. Bu bir üst kategorideydi, yüksek katlarda. Ona rağmen sadece on iki metrekarelik bir oda geldi. Tuvaleti, banyosu da ufaktı ama sadece zaten Galatasaray maçı için geldim. Gece vakti odaya girip sabah çıktım. Benim için gayet uygundu diyelim. Otelin e, beni şaşırtan noktalarından bir tanesi de sadece birkaç saatliğine bavulumu bu dolaplara koymak istediğimde benden yirmi kron ücret talep ettiler. Fiyatı pek önemli değil ama yani sonuçta iki gece otelde kalmış birisi olarak yirmi kronu bu odaya, dolaplara ödemek bana biraz garip geldi.
Bu sefer de şehir merkezinden havalimanına gideceğim. Zaten İngilizce var. Direkt yetişkin on altı yaş üzerine çekiyorum. otuz kron da ücreti var. Direkt pay and print diyorum. Buradan kartımı gösteriyorum. Ve bu şekilde otuz kron karşılığında bir buçuk saat geçerli havalimanı biletini de aldım. Bu şekilde Kopenhag'da dört tane farklı metro e, hattı var. M iki metrosu, havalimanı metrosu. Kırmızı olan metro da bu şekilde ring yaptığı için sizi şaşırtabilir. Çünkü metro içerisinde sanki tek bir hatmış gibi gözüküyor. Lakin böyle dönen bir hat. Böyle bir platformdan farklı yere giden trenler geçiyor. Birazcık bu da karmaşık olabilir. Mesela şu an gelen tren Vestamager'e doğru gidiyormuş ama bir buçuk dakika sonra zaten üstte yazıyor ve beş dakika sonra gelecek olan tren de havalimanına gidecek bu metrodan.
Dünyanın en ilginç köprülerinden bir tanesi Danimarka ile İsveç'i bağlıyor. Kopenhag'la Malmö şehirleri arasında Öresund Boğazı'nda. Benim çok fazla eşyam yok zaten, içeriye şey bavul vermeyeceğim. Dolayısıyla dedim ki köprüyü bir göreyim. Köprüde bir Öresund durağı var. Bir de Öresund'dan önce Kastrup isimli başka bir durak var. Buradan da gözüküyor. Tam havalimanından önceki metro durağı. Buradaki metro biletleri aynı benim gibi yaparsanız, bu arada süreyle geçerli olduğu için hemen bir boğaza girip çıkacağım. Dolayısıyla aynı bileti de kullanabilirim. Hop. Şimdi bakalım bir köprüyü görmeye gidelim. Oldukça sessiz, sakin bir muhit burası. Az katlı müstakil binalar veya işte apartmanlar var. Keyifli gözüküyor. Şimdi buradan sahile doğru gideceğim ama ilginç bir şey geldi başıma. Biraz da duygulandırdı açıkçası. Çünkü benim yani turizme başlama hikayem diyemem ama e, turizme başladığım dönemlerde aklımda kalan çok önemli bir anı var. İspanya'da birisine yol soruyordum. Ondan sonra o beni ters istikameti olmasına rağmen oraya kadar götürmüştü. Şimdi bir aileye sordum. Onlar da biz buralı değiliz, çok fazla buraya gelmiyoruz ama yardımcı olayım dedi aile. Geldiler bana yardım ettiler. Bayağı metronun içinden çıktılar. Bana yolu gösterdiler. Bakın burası havalimanı. Havalimanından sonra Boğaz başlıyor. Bu şekilde yol var ve ileride köprü var. Ama tabii oldukça ileride. Abi benim burada aynen bu şekildeyim. Böyle donuyorum. Arkamda iki tane abi var. Burada denize gireceklermiş. Ben dedim burada herhalde bir havuzları falan var. İnanılmaz. Yani şu an ellerim donmuş vaziyette. Burada denize girecekler. İzin aldım bu arada dedim. Sizi bir çekebilir miyim bu şekilde? Abiler giriyor vallahi. Dur şu bavulu şöyle bırakayım. Düşecek gibi duruyorsun. Gel şöyle bir koyayım seni. Baksana abi. Ellerim dondu benim. Resmen giriyorlar. Havalimanı da burada. Boğaz Köprüsü'nü tam göremedik ama atlamak da yasaktır diyor. Ha, herhalde şeyden girecekler. Vallahi deli. Yani şu an şuraya baktıkça ben üşüyorum. Bye bye. <laughs> Ben şu an burada üşüyorum. Abiler giriyor vallahi. Evet, çıktı bir tanesi. How was it? <laughs> Ben daha girmeden dayanamadım, dönüyorum. Benim pek fazla vaktim kalmadı, o yüzden burada oturamayacağım ama eğer siz benim gibi buraya gelirseniz böyle çok tatlı bir restoran var burada. Bu restorana da bir göz atabilirsiniz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama metrolarda otomatik, yani sürücü yok.
Ne kadar güzel bir uygulama. Havalimanında Terminal iki ve üçe geçmeden önce böyle masalara insanlar eşyalarını açsınlar, işte sıvılarını düzenlesinler, varsa atıkları böyle atsınlar diye bir e, alan da yapmışlar. Buradan da Terminal iki ve üçün uçuşlarına geçiliyor.